Arkadaşlar merhaba. Bugün e, asma davul nasıl çalınır onunla ilgili bir e, çekim yapacağız. Asma davulu e, çalmadan önce ilk önce nasıl tutacağımızı anlatayım ben size. Ben sağ elle yazı yazıyorum. Ona göre e, değerlendirin. Kayışını sol omzuma takıyorum. Sol omzuma taktığımda kayış uçta durursa kayıp düşme ihtimali yüksek olduğu için mümkün olduğu kadar yukarı atıyoruz. Ee, daha sonra kayışı taktıktan sonra, kayışı taktıktan sonra bu derinin kalın ses çıkartan kısmı genelde ortasına böyle işaret koyuyorlar ama koymasalar da şöyle dokunduğumuzda kalın olan taraf sağ taraf tokmak tarafı, sol taraf çubuk tarafı, ince olan taraf çubuk tarafı olacak şekilde asıyorum. Astıktan sonra sol ayağımı bir adım öne çıkartıyorum. Bunun da sebebi şu, e, genelde ilk başlayanlar bunda biraz zorluk yaşıyorlar. Davulu normal bıraktığınızda vurdukça bu davul böyle hareket ediyor. Hareket etmesini engellemek için ne yapıyorum ben? Sol ayağımı bir adım öne çıkartıyorum. Davulun orta kasnağını iki ayağımın ortasına getiriyorum. Sol ayağım burada bir bariyer görevi görüyor. Dolayısıyla bu gitmiyor. İlk başlarda buna dikkat ederseniz iyi olur. Daha sonrasında yani yapmasanız da hakim olmaya başladıktan sonra yapmasanız da olur. Çünkü artık alete hakim oluyorsunuz. O yüzden çok problem değil ama başlangıçta bu e, önemli. Davulu astığımda sağ taraf tokmak, sol taraf çubuk demiştim. Biz e, konuşurken bu tokmağa düm, çubuğa da tek diyeceğiz. Bilginiz olsun. Düm, tek diye konuşuyoruz. İki tarafı da hazırladım. Bir tane normal halay ritmiyle, çok ağır bir şekilde halay ritmiyle başlayayım ben size. Ee, çalmadan önce ilk önce halay ritmini bir söylemle duyurmak istiyorum. Ondan sonra çalımını göstereyim ben size. Ee, şu düm, tek, tek, düm, tek, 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 düm, tek, tek, düm, tek. Söylemi bu. İki dörtlük diye geçer bu ritim. Düm deyince bu, tek deyince bu. Deminki ritmimizi şimdi söylediğim gibi çalıyorum. Düm, tek, düm, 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 tek, tek, düm, düm, tek, tek, düm, Bu arada tokmak çubuğumuzu nasıl tutacağımızı onu söylemeye hızlıca geçtim hemen ritimlere. Ee, onu söylemeyi unuttum. Tokmak çubuğumu nasıl tutmam gerekiyor? Esas bu çubuk kısmı bizim için çok önemli. Bize en çok zorlayacak kısım da bu. Tokmağı bildiğiniz gibi şu tutma yerlerinden kavruyorum. Sırtını, tokmağın sırtını davulun ortasına vuruyorum. Ortasına vurmak önemli. Her iki anlamda da önemli. Yani bir düzgün ses çıkması anlamında da önemli. Hem davulun derisinin sağlığı için de önemli. Yani bunu tokmağın derisini şu kenarlarına vurursam e, buranın yırtılma olasılığı yüksek. Dayanımı çünkü e, en az olan yerler burası. Ortası dayanımın en çok olduğu yer. Buraya vurduğunuzda derinin e, uzun soluklu gitmesini sağlarsınız. Daha sonrasında e, çıkan sese de kulak asacak olursak şuradaki ses, fark ettiyseniz ortadaki ses daha tok ve daha güzel. Aradığımız ses o. Yani buralardaki alacağım ses bizi tatmin etmeyecektir. Tokmak bu. Tokmağı sallarken de, burada sallarken de koldan değil, tamamen hafif kol ve bilek. Kolumu çok hafif oynatıyorum. Çok değil bu. Bilekten düm diyorum. Tokmağın kullanış şekli bu. Kolumu açmadan. Şu değil. Genelde ilk başlarda böyle hataya düşülür. Ya da tokmağa şöyle hataya düşenler de var. Çok denk geldim ben. Tokmağı tutuş şeklime dikkat edin. Kavruyorum ben bunu. Bunu işaret parmağı çıkartıp şöyle vurmaya çalışanlar da çıkacaktır. Böyle çalmaya çalışanlar da çıkacaktır. Ya da şöyle yapmaya çalışanlar şöyle tutup vurmaya çalışanlar. Hayır. Sıkıca tutuyorsun. Çünkü bunu üç dakika beş dakika yaptın mı mecbur tutmak zorunda kalıyorsun. Gücün yetmiyor. Ee, bu şekilde vuracaksınız. Tokmağa dikkat. Geldik çubuk kısmına. Çubuk bizim için önemli, en önemli. Çubuğu çözdük mü zaten davulun yüzde seksenini çözmüş oluyoruz. Çubuğu nasıl tutuyorum? Sol elimle, çubuğu sol elimle, tokmağı sağ elimle. Sol elimle tutacağım. İşaret parmağımın baş parmağımın arasında çubuğu tutuyorum. Yalnız e, bana göre tabii bu bir olmazsa olmaz bir kural değil. Herkesin kendine göre bir çalım şekli var ama olmazsa olmaz bir kural değil ama yılların verdiği tecrübeyle daha rahat çalım için işaret parmağının birinci çizgisiyle ikinci çizgisinin arasına çubuğumun kalın tarafını getirip hafif pay bırakarak, bu payda ne için? İlk başlarda eliniz terleyecek ve kayacak. Orada kaydığı zaman e, mesafesi olsun diye biraz böyle mesafe bırakıyorum yukarıdan. Baş parmağımla da bunu tuttum. Dikkat ettiyseniz geri kalan üç parmağım boşta. Ne işe yarayacak bunlar? Şu, e, Geride kalan parmaklarımla vurduğumda çubuğum hareket ediyor. O hareketle de davulun derisine değecek. Buradaki o plastiğe değerek sesi çıkartacağız biz. Yalnız bunu yaparken e, sadece parmaklar değil. Burada bir de bilek hareketi var. Hem parmak hem bileği çevirerek yapmam lazım. İkisini aynı anda yapmam lazım. Yani parmaklar kalıp bilekle de olmaz. Bileği bırakıp sadece parmaklarla da olmaz. İkisinin aynı anda. Bilek ve parmaklar aynı anda hareket edecek. Şekli bu. Ben bunu tabir ederken şöyle söylüyorum. Hani deli misin kardeşim dersin ya. Deli misin derken elimle yaptığım şu bilek çevirme hareketi aynısı burada da var. Deli misin der gibi bilek çevirme hareketi yapıyorum. Bu. Hem bilek hem parmak. Ee, davul çalımında genelde doğuda ellerini buraya yaslarlar. Trakya'da, Ege'de de yaslamadan çalarlar. Ben de yaslamadan tavsiye ediyorum. Özellikle başlangıç için e, hızlanma konusunda çok faydası olacaktır bu yaslamadan çalarsan. E, yani yaslayanlar yanlış mı çalıyor? Hayır. O da doğru yani. Onda da şey yok. Kim nasıl rahat çalabiliyorsa öyle çalabilir. O, o anlamda sıkıntı yok. Ben sadece tavsiye olarak yaslamamayı e, tavsiye ediyorum. E, yaslamadığım zaman nasıl olacak? Şöyle görünüyordur umarım. Elim sanki yaslayacakmış gibi yakın burada. Bileğimi ve parmağımı çevirdiğimde sesi çıkartıyorum. Bileği ve parmağı çevirdiğimde sesi çıkartıyorum. Neden bu e, kasnağa yakın olacak? Sebebi de şu, elimi eğer uzaklaştırırsam çevirdiğimde ucu değil. Çıkan ses hem farklı hem de volümü düşük. İstediğim sesi bu şekilde yakalayamam. Yakınlaştırıyorum, temas yüzeyini arttırıyorum. Çubuğun davulu olan temas yüzeyini arttırıyorum. Bu. Hem bileğimle çeviriyorum, hem parmaklarımla. Kullanacağım şey bu. Ee, bunu genelde sevenler, çalışmak isteyenler eline kalem alıp çalışıyor. Ben kalemle çalışmayı tavsiye etmiyorum. Hem kısa olmasından kaynaklı hem ağırlığından, hissiyatından kaynaklı. Yani kalemle çalışacağınızda şu elimde gördüğünüz malzeme balık olta ucu. Bütün balık malzemesi satan yerlerde var. Biraz kısaltıyorsunuz kendinize göre, bunu kesip kısaltıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Yoksa e, kırılmış ağaç dalları var. Oradan bu incelikte bir ağaç dalı kopartıp temizleyip aynı şekilde kullanabilirsiniz çubuk olarak çalışmak için. Ee, gösteriyorum tekrar. Çalışırken de ben şöyle bir sistem öneriyorum. Kendi gelişimini e, anlayabilmen için. Dörder sayı, dörder sayı, bunu sayıyorum. Dörder sayı. Bu dört sayıyı özellikle kronometreyle ya da sa- saniyesi olan bir saatle baktığımızda bir dakika boyunca o saniye giderken dörder dörder hızı bozmadan aynı hızda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, Bir, iki, üç. Hızınızı bozmadan bir dakika boyunca bunu böyle çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bir dakika bitti. Bir daha aynı. Bitti, bir daha aynı. üç dört dakika böyle aynı şekilde çalışın. Daha sonra tempoyu biraz yükseltin. Aynı bir dakika boyunca bu sefer hızlı tempoda. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört gibi temponuzu yükselterek kendi kondisyonunuzu geliştirebilirsiniz. Çubuk başka türlü gelişmiyor. Yani üzerine biraz düşmeniz lazım. Ritim çalarak çubuğu geliştiremezsiniz. Böyle egzersizler yaparak geliştireceksiniz. E, zaman zaman derslerde bu egzersizleri de anlatacağım ben size. Neler kullanabileceğinizi anlatacağım. Şimdi gelelim. Hemen bir ritme giriş yapmıştık. Tekrar ritmi hatırlayalım. Ritmimiz neydi? Düm, tek, tek, düm, tek, tek, düm, tek, tek, düm, tek, tek. Söylediğim gibi çalıyorum aynı şekilde. Şeklimi aldım, pozisyonumu aldım, davulumu astım. Bekliyorum, başlıyorum. Düm, tek, düm, tek, düm, tek, düm, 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 düm. İlk ritmimiz bu. Yalnız e, şunu söylemeyi unuttum. Davulu ilk önce alırken genelde davulun kalın tarafı, ince tarafı hiçbir işaret olmayabilir. Yani her zaman böyle ortasında e, bir işaret olmayabilir. Bu sefer ben bunu kalın tarafını, ince tarafını nasıl anlayacağım? En sağlıklı şey çubukla bakmak. Çubuğunuzla birkaç defa iki tarafını da vuruyorum. Kalın ve ince taraf kendini belli ediyor. Omzumu asarken onu asmam lazım. Sağ elimi tokmak, sol elimi çubuk tuttuğum için bu kalın tarafı sağ elime denk getireceğim. Kalın taraf buysa hemen kayışımı getirdim. Omzumun dibine kadar, ileriye kadar itekledim. Sol ayağımı bir adım öne çıkardım. Tokmak çubuğumu hazırladım. Çalıma hazır bir halde bekliyorum. Ee, bu arada davulu da sevgili Erdoğan arkadaşım hediye etti bana. Ee, teşekkür ediyorum. Davul imalatçısı kendisi. Çok güzel bir davul yapmış. Tonu, sesi, e, işçiliği çok güzel. Tavsiye ederim. Eğer davul almayı düşünürseniz kendisinin yeri İstanbul'da, Türkiye'nin dört bir yanına e, gönderiyor. Düşünürseniz açıklamalar kısmında telefonunu yazacağım. Almak isterseniz Erdoğan arkadaşımın işçiliğini tavsiye ederim. Bana gönderdiği kayın ağacı çok da güzel bir ağaç gördüğünüz gibi. E, bunun ortadaki bu özü makbuldür. Burada gördüğünüz şu şeyler. Güzel işçiliği ve kasnakları var. Erdoğan arkadaşım tavsiye ederim bu arada. Azıcık da reklam almış olalım. Şimdi tekrar ritmimize dönecek olursak. Düm, tek, tek, düm, tek, tek, Düm, tek, tek. Bu da biraz önceki halay ritminin dışında miskette kullandığımız bir ritim. Aynı ona çok benziyor. Sondaki düm teki yapmıyorum. Düm, tek, tek, düm, tek, tek. Bunları yavaş çalıyorum ki anlaşılsın diye. Yoksa bunların normalde kullanım hızları bu değil. Yani ben bu misketi kullanırken nasıl kullanacağım Ankara havalarında? Böyle kullanacağım. Tabii e, bunun kendi içindeki süslemeleri ve şeyleri farklı. Onu şu an ilk derste ve burada şu an için anlatmayacağım. Halayda nasıl kullanıyordum ben bunu? Halaydaki gerçek hızını göstereyim. İlk yavaşı nasıldı? Düm, tek, tek, düm, düm, tek, tek, düm, düm, tek, tek, düm. Normal halay ritmimiz buydu. Ee, tabii halayların kendi içinde birçok hızı var ama orta hızlı bir halay olduğunu düşünürsek diye de kullanıyoruz. Ee, bugünlük bu iki ritimle başlangıcımızı yapalım. Bununla ilgili çalışmalarımızı yaptıktan sonra devamında başka e, değişik oyunların ritimlerine de geçiş yapacağız. İyi çalışmalar.